Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün evlerimize şıklık katan Paşa Kılıcı'yla Paşa Kılıncı'nın temizliğini yapacağım. O videoyu da sizlerle paylaşmak için bu videoyu başlatıyorum. Yaz aylarında sık sık evin içerisindeki tozları üzerine çekiyor paşa kılıçları. Bunları da nasıl temizleyeceğiz? Şöyle bir fısfısın içerisine arkadaşlar bir kaşık karbonat karıştırdım. Bunun markası fark etmiyor. Herhangi bir karbonat karıştırabilirsiniz. 2 kaşık da elma sirkesi veya üzüm sirkesi, hangisi evinizde varsa onu karıştırabilirsiniz. Bu karışım hem çiçeklerimizi temizleyecek hem de çiçeğimizin yapraklarından beslenmesini sağlayacak. Daha yeşil hale getirecek. Böylelikle de vitamini de almış olacak ve şıklığına şıklık katmaya devam edecek evlerimize. Şimdi hemen geçiyoruz temizliğine. Şöyle yapraklarımızın arka kısmından başlayarak bu şekil temizliyoruz. Her noktasına gelecek şekilde sıkıyoruz karıştırdığımız bu kürü. Şöyle kök kısımlarına da toprağa da sıkalım. Topraktan da vitaminini alsın. Bu karışımı bütün bitkilerinize, çiçeklerinize, zepse yetiştiriyorsanız zepselerinize de uygulayabilirsiniz. Aynı bu yöntemle. Bu yöntem hem gelişmesini hem çiçek açmasını hem de bol zepse vermesini ve yaprakların yemyeşil olmasına sebep oluyor. Yani besliyor arkadaşlar. Deneyin, göreceksiniz. Daha önce bu çiçeklerime aynı bu kürü uygulamıştım. Bakar mısınız ne kadar sağlıklı ve gür bir hale geldiler. Onlara da yine aynı şekilde uygulamaya devam ediyorum. Şöyle şu tarafa geçip buradan arka yapraklara sıkmaya devam ediyorum. Paşa kılıncıma. Çiçek yetiştiren arkadaşlar bilir ki paşa kılıncı bir evde olmazsa olmaz. Hem evimizin tozunu çekiyor hem de eve şıklık katıyor. Çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Yetiştirmesi de bakması da çok kolay. Ben biraz da şu para çiçeğime sıkayım.
Bu çiçeğimin, para çiçeğimin arkadaşlar geriye dönük videosu var. Bakın şu beyaz kelepçeleri ben bağlarken kupkuru bir odun halindeydi. Nasıl yeşerdi ve kendine geldi. Bu kürden sonra, bu kürden başka hiçbir kür uygulamadım. Hatta bu kür, o kürü yaptığım fısfıs tekrardan içerisine karışım yapıp yapmaya devam ettim. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakın, yorum yazın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.